Bugün sana Belçika'da taş gibi bir yer göstereceğim ama öyle taş ki bu kale senden benden uzun yaşıyor. Adı Het Steen. Yani Orta Çağ'ın hala fit kalan tek yapısı. Burası Belçika'da Antwerp'in kalbi ve Het Steen tam on üçüncü yüzyıldan beri burada. Düşünsene, o zamanlar tren ses değil, savaş borusu vardı. Biz vintage filtre arıyoruz ama burası zaten doğuştan vintage. Eskiden savunma kalesiydi, sonra hapishane olmuş, sonra müze. Yani Het Steen tam bir her işi yaparım abi insanı gibi. Çok yönlü kariyer geçmişi var. Şuradaki dev adama dikkat et. Adı Lange Wapper. Gece insanlara şaka yapan Antwerp'in orijinal prankster'ı. Yani YouTube'da şaka videoları başlamadan yüzyıllar önce bu adam başlamış. Güneş batınca da öyle bir duruyor ki sanki birazdan Netflix dizisi başlayacak. Ama yok, o sadece Antwerp'in karizması. Burası Het Steen. Taş gibi sağlam, tarih kokan ama hala trend. yedi yüz yaşında olup cool kalmak kolay mı ya? O yüzden bu kadar taş gibi içerik izledin, şimdi sen de taş gibi bir beğeni bırak ve abone ol. Çünkü zaman yolculuğu burada devam ediyor.